Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Yakup var. <laughs> Bu konsept için Yakup evini bize açtı arkadaşlar, bunun için.
Stüdyo yani çevirdik evimizi.
<laughs> Evet, bu arada perdeleri falan çektik. Şimdi zaten bu akımı biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Yeni bir trend şeyleri, konfetileri.
Aynen.
<laughs> Yakup'un gözü kapalı olacak. Ben de müzik dinliyor olacağım. O görmeyecek, ben duymayacağım. Bu şekilde kek yapmaya çalışacağız. Kek değil mi?
Pasta, kek, neyse.
Pasta, aynen, adına ne derseniz artık, ne olursa ne çıkarsa.
Ne çıkarsa aynen öyle.
Şimdi şöyle, Yakup'un görmemesine karar verdik. Çünkü Yakup aslında kekin nasıl yapıldığını biliyor. Fakat ben hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> Ne sıralamayı biliyorum, ne ne konulacak biliyorum. Bu yüzden Yakup ben duymadan beni yönlendirmeye çalışacak gibi bir planımız var.
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ümitli misin?
Değil.
<laughs> Şimdi ben bir kulaklığımı takayım. Duyuyor muyuz, ne kadar duyuyorum testi yapalım.
Tamam.
Bu arada Yakup lensini takmadı ekstra görememek.
Aynen, ekstra görmüyorum.
<laughs> Hiç hile yapmamak için.
Yok, şu an gözükmüyor mesela böyle yapınca.
Tamam. En son mesafe dinlemişim sürdürüm. <laughs> Konuş bir bakayım.
Duyuyor musun beni?
Duymuyorum da dudağını okuyorum.
Tamam.
<laughs> Tamam mı?
İyi, <laughs> anlaşabileceğiz o zaman.
Hazırsan başlıyoruz o zaman. Direkt gidiyor muyuz?
Bilmiyorum nasılsın bu işi piri sensin, ben bilmiyorum.
Açıyorum müziğimi. Duymayacağım seni. Hoşça kal.
<laughs> Bay bay, ben de seni görmeyeceğim. Sana hoşça kalasın, ben görmeyeceğim.
Tamam. Hazırım. Aa, çok heyecanlı.
Bir tarife falan mı baksaydık ya?
Hazır mısın? Başlıyoruz. Tamam, ne vereceğim şimdi sana?
Duyuyor musun beni şu an?
Ne?
Beni duyuyor musun?
Duymuyorum, dudağını okuyorum.
Dudağım, okey. Şimdi keki ver.
Dudağını okuyorum.
Kek.
Kek. Kek.
Tamam. Biraz ben de konuşmuyormuşum gibi hissettim.
Ne? <laughs> Buraya sık gelir misin?
Sen çok bağırıyorsun kulaklığın olduğu için.
<laughs> Oo.
Beni duyuyor musun şu an?
Duymuyorum. Ama duyuyor musun dediğini anlıyorum.
Cevap veriyor. <laughs> Ben bunu açamadım.
<laughs> Hadi amına.
<laughs>
Açayım mı? <laughs> Ne?
Şimdi bunu.
Ne mi bu? <laughs> Kek işte.
İki katlı bu.
Ne? İki tane var.
Evet.
<laughs> Heh, açtın.
Tamam. Hangisi altı?
Ne?
Hangisi taban? Taban.
<laughs> Ne?
Taban. Taban.
Taban.
Hangisi?
Bilmem. <laughs> Bu taban bence. Bu taban.
Ver bakayım. Şimdi öncelikle nerede bu şey? Burada. Şey gerekiyor. Süt.
Ne gerekiyor?
Süt.
Süt.
Bardak.
Evet, ne?
Bardak.
Bardak. Dök. <laughs> Bakma sakın, dök.
Kaşık getirmiş miyim?
Ben sana dur diyeceğim.
Kaşık.
Kaşık.
Getirmiş miyiz?
Kaşık yok.
Git getir.
Tamam.
Bekliyorum seni bu şekilde. Bu arada ben cidden gözlerimi kapatıyorum.
Tatlı kaşığı getirdim, <laughs> olur mu?
Fark etmez, olur.
Dök. Ben sana dur diyeceğim. Dök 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 dök.
Hayır, zaten ilk önce tabanımızı ıslatacağız. Çok mükemmel bir pastacı olduğum için bu prosedürleri biliyorum.
Ne? <laughs> Ne diyorsun?
İlk önce tabanı ıslatacağız.
Tamam.
Anladın mı?
Dök. Keke dök. <laughs> Burada kek burada. Heh. Taban dışı orası.
Islanması gerekiyor kekimizin.
Ne?
Kekin ıslanması gerekiyor. Böyle güzelce ıslanınca haber ver bana.
Ne?
Kekin ıslanması gerekiyor.
Islanması, tamam.
Haber ver bana.
Islanacak. Ben sana söyleyeceğim, sen dök.
Tamam.
Biraz ortalara da.
Elimle birazcık şey yapacağım.
Fire.
Okey.
Okey. Bakayım. Buralar birazcık daha. Heh, tamamdır herhalde bence. <laughs> Oldu oldu yeter.
Peçete ver de şu ellerimi sileyim.
Ne?
Peçete.
Peçete.
Tamam. Şimdi krem şanti.
Krem şanti. Kaç tane lazım?
Bir adet. Açma istiyorsan ki ben açmaya çalışayım.
Aç aç.
Hayır. Neyse boş ver. Boş ver.
Görmüyorsun değil mi?
Hayır.
Tamam.
Duyuyor musun beni?
Duyuyor musun anlıyorum artık ama duymuyorum.
Bunun için kap.
İçin evet. Kap kap kap.
Kap. Tamam mı? Şimdi bunu buraya dökeceğim.
Dök.
Okusana bir. Oku. Oku. Ne kadar gerek? Ne gerekiyor?
Ne kadar?
Ne gerekiyor?
<laughs> 4 bir su bardağı süt.
Tamam. Ben duyuyorum zaten seni.
<laughs> Dök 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 dök.
İçin süt.
Diyor ki sütü çırpacağız şimdi. Burada hala süt var. <laughs>
Nerede?
Dök dök eline. Oh tam bir bardak. Tuz. Müzik değiştireceğim.
Onu seriye bağlayamıyor musun?
Tamam. Ne?
Onu seriye bağlayamıyor musun müziği?
<laughs> Müzik.
Müziği. Müzik.
Müzik.
Müzik. Kendi.
<laughs> Ben.
Kendi. Kendi. Sen.
Ben.
Ken.
Gen.
Ken.
<laughs> Sütü doldurduğunda süt dökülüyor.
Neyse.
Çırpacağım.
Çırpma teli.
Çırpacağım. Dök. Dök.
Sen müdahale etme çok.
Hepsini dökeceksin. <laughs> Önce yavaş sonra hızlı 2-3 dakika çırpacaksın.
Çırptım çırptım karıştırdım. Kendimi onunla yarıştırdım.
<laughs>
Anlat bakalım biraz bize bir şeyler ya.
Çırp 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 çırp.
Duymuyor ki sen.
<laughs>
Neyse boşverin arkadaşlar, biraz Ece duymuyorken onun dedikodusunu yapalım.
Ne?
Yapıştı yakama. Videoda video, videoda video. Dedim ki yapamayız bunu. Olmaz dedim. Alem etti, kalem etti.
Görmüyorsun değil mi?
Aa, İkna etti beni.
Yolarım seni. <laughs>
Ben de evimin kapılarını açtım işte. Neler yapalım dedik.
Bunun kıvamını ne zaman anlayacağız? Bunun <laughs> üstüne bir şey ekleyecek miyiz?
Krem şanti olunca
Aa.
çırpıyorum. Nasıl oluyor? Oluyor mu?
Keke mi dökeceğiz bunu? Keke mi dökeceğiz?
Evet. <laughs> Ben...
Yüz maskesi değil mi bu?
Ne o? Ne o? Yüz maskesi olan ne?
Ne?
Yüz maskesi olan ne?
Aha. <laughs>
Anlat bize bir şeyler. Bana bir şeyler.
Sana bir şey anlatayım. Tamam. Geçen gün koluma araba çarptı. İlk defa bu tarz bir kek yapıyorum.
Ben her gün yaparım. Her gün.
<laughs> Çırptım çırp.
Özellikle gözlerim kapalı bir şekilde yapmaya bayılırım. Özel zevklerim içinde.
Çırptım çırptım karıştırdım. Kendimi onunla yarıştırdım.
Kendimi onunla yarıştırdım. Kimse kimseye. Nasıldı? Benzemez.
Ne?
Kendimi onunla yarıştırdım. Yarıştırdım.
Dinlediğim müzikle karıştırdım.
Yarıştırdım.
Dökecek miyiz?
Karıştırdım mıydı? Hayır. Nasıl?
Oldu mu? <laughs> <laughs> Oldu.
Güzel yiyecek mi? Birazcık daha mı?
Çok güzel. Olmadı mı bu ya?
Oldu.
Olmuştur bence.
Oldu bence. Aa, yeter. Birazcık daha mı döksek krem şanti?
Krem şanti.
Dökelim mi?
Koyabiliriz artık keke.
Gerekiyor mu?
Keke koymayacağız mı?
Yeter, yeter mi bu?
<laughs> Bu
Bu yeter mi? Yeter.
<laughs> yeterli.
Yeter mi?
Yeter. Bence yeter.
Mi?
Ben kaç tane koyacağım? Hepsini mi süreceğiz?
Ortasına ve üstüne.
Bence yeter ama bilmiyorum.
Tam yetmezse bir daha yaparız.
Bir paket daha vereyim mi?
Yetmezse bir daha yaparız.
Tamam. Tamam, tamam. Bence yeter. Yeter, yeter oldu.
Sen çırp birazcık, benim kolum yoruldu.
<laughs> Bence oldu.
Sen çırp.
Ben çırpayım. Bu ne zaman olacak?
Anladın mı? Tam olmuştur o. Tamam. Tamam.
Tamam. <laughs> Al.
Al bunu kenara. Kenara al.
Ne?
Kenara al.
Kek.
Aynen.
<laughs> Spatula.
Spatula. Aynen.
Ver.
Ay.
<laughs>
Tamam. <clears throat> Kek nerede? Ciddi olur musun birazcık ya? Burada ciddi bir iş yapıyoruz burada. Burada ciddi bir iş yapıyoruz.
Üstüne sıçrattı.
Yeter. Benim mi?
Kek.
Nereye?
Krem şanti, pardon.
Olsun, bir şey olmaz.
Kek. Kek. Orada. <laughs> Dış <laughs> tabak. Oluyor oluyor, devam et. Biraz tabağı havaya kaldıracağım gözüksün diye.
Ne? Tamam.
Tabağı havaya kaldırdım.
Ben neden bağırıyorum ya? Ne diye? Sen daha iyi duy diye bağırıyorum. Ay.
<laughs> Bak. Kenarlarına sürecek misin? Kenarlarında yok çünkü.
O en son şey yaparız. En son. Sonra. Anladın?
Hayır.
Sonra.
Tamam.
Tamam mı?
Biraz daha yapman lazım. <laughs> Buraya buraya. Ha, tamam oldu. Tadı çok güzel.
Şimdi meyve.
Pembe.
Meyve. Çilek.
Süs.
Muz.
Muz. Muz. <laughs>
Çilek, muz, ne varsa.
Ne yapıyorsun?
Şunu al buradan. Buraya getir onu şeyi.
Dur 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 dur. Kaç muz? Bir.
Bu yasak mı acaba?
Soyuyorum. Senin için soyuyorum.
Evet. Tamam.
Muz.
Tamam.
Bıçak. Dikkatli ol.
Koy şuraya alayım.
Koydum.
Puh.
Tüh.
Puh.
<laughs> Dikkat et.
İnşallah elimi kesmem bu arada.
O senin parmağın.
Biliyorum onu ki.
<laughs> Çok iyi, çok iyisin. Biraz büyük oldu ama tamam.
Hangisi ya?
Tamam.
Şu.
O değil, bu. Bu.
Hangisi? Ver.
<laughs> Tamam, tamam. Parmağına dikkat et. Tamam, tamam.
Çilek.
Çilek. Bunları kenara alıyorum. Sapını koparabilecek misin? <laughs>
Evet. <laughs> Okey bence.
Aldım onu. Kendall Jenner mısın?
Neden?
I don't know, I'm kind of scared.
Güzel. Tamam. Bir tane daha.
Evet.
Oh, tam müziğini buldum. Rock dinliyorum şu an. Metal, iyi bir metal.
Bu da böyle vizyonsuz bir insan işte, vizyonsuz bir insan.
Scream atılıyor şu an. <laughs> Çok iyisin.
Bence gayet iyiyim bu arada. Keşke sen yapsaydın da biraz insanlar görürdü ne kadar beceriksiz olduğumu.
Çok iyisin. Bana sövüyor musun şu an? <laughs> Allah cezası. Ben senin mimiğinden anlarım bana sövdüğünü.
Keke koyacağız herhalde artık bunları. <laughs> O kadar zekam var.
Peçete versene bana.
Ne?
Peçete. Peçete.
Peçete. Koy bakalım. O kek. <laughs> Muzla hayır hayır orada. Ha, peçete. Ver elini, vereyim muzu.
Gözüm acıdı ya. Gözüm acıdı.
Muz. Muz burada. Güzel. Dağıt. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Çilek.
Tamam mı?
Çok az çilek koydun. Al al al. Allah kahretmesin seni. <laughs> Bu çileğe bak amına koyayım.
Bu çok büyük ya.
<laughs> Ne?
Keselim bunu. Keselim.
Başka bir tane al.
Keselim.
Keselim.
Aynen.
<laughs> Çok kenarda.
Nereye koyacağım?
Tamam, koy onu. Yeter.
İyi mi?
Yeter. Onu koy kenara. Şimdi ne yapacağız?
Çikolata.
Süs, süs, süs.
Çikolata. Çikolata.
Pasta bunlar mı? Disko topu.
Çikolata.
Damla çikolata.
Ama peçete.
Açıyorum.
Peçete.
Peçete. Allah seni kahretmeye peçete. Krem şantiye basıp basıp duruyorsun. <laughs> Bir de beni de ıslatıyorsun. At at at. Açayım mı damla çikolatayı?
Ben açarım.
Açtım, açtım.
Tamam.
Avucuna dökeyim mi?
Aynen. Tamam tamam.
Tamam, dök. <laughs>
Güzelmiş canım.
Güzel. <laughs> Biraz daha. <laughs> Yeter, çikolataya boğulacağız.
Kekin üstü.
Disko topu bu değil.
Kek.
Kek.
Üst.
Kek üstü. <laughs> Duruşa bak. Duruşa bak.
Tamam mı bu burası?
Burada. <laughs> Oldu. Oldu. Tam kapandı.
Çok iyiyim ya. Mükemmelim. Pastacı olmak için gelmişim bu dünyaya. Tamam. Şimdi krem şanti.
Krem şanti değil mi?
Evet.
Ezberledim.
Bunun içini de ıslatmamız gerekiyor mu?
Krem şanti koyacağız.
Sen duymuyorsun ki. Evet.
Değil mi?
<laughs> Evet. Bunun üstünü de ıslatmamız gerekiyor mu?
Üstünü ıslatmak.
Islatmak gerekiyor mu? Evet.
Islatacak mı?
Evet.
Ver onu. Evet.
Var mı bunun içinde?
Dök. Boş boş. <laughs> Al sütü.
Nerede süt?
<laughs> Ver, dur, al al. O çok dolu, dikkat et. Al bardağını. Dök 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 dök. Dök.
Kaşık, kaşık.
Al. <laughs> O az sanki biraz. Heh, dök dök dök.
Oluyor mu? Oluyor mu?
Islanmadı, ıslanmadı. Islan dedik sanki, hiç ıslanmadı. Heh, dök dök heh. Tamam. Krem şanti.
Krem şanti.
<laughs> Hı.
Ne yiyorsun? Ne yiyorsun?
Doğru yerdesin.
Ne yiyorsun? Çilek.
Çilek yiyorum.
Afiyet olsun.
<laughs> Ya Allah cezanı. Ortalara koy biraz. Aynen. Aynen. Kenarlara da. Sağ tarafta da var. Yay onu. Diğer taraf. Gel gel gel. Heh. Sana olan tarafında hiç yok ama.
Tamam. Bana olan tarafı.
Sana olan taraf. <laughs> Parçık pinçik ettik. Buranın kenarına da sür.
Nerenin kenarına?
Sana olan tarafın kenarına da sür.
Heh, oraya. Aynen. Kalmadı spatulanda bir şey. Daldır. Al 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 al. Tamam. Ya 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 ya. Oldu bence.
Tamam mı? Var mı daha krem şanti?
Ne?
Var mı?
Krem şanti var. Heh, koy oraya.
Olmadı mı?
Koy ya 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 ya. Tamam. <laughs> Eline niye sürüyorsun? Tamam, her yerine sürdük.
Gözümü sıktı bu.
Şimdi kapatayım mı?
Gözümü sıktı bu.
Gel kapayım.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Gene mi peçete Allah'ın cezası? <laughs> Al.
Ece!
<laughs> Beni nasıl pislettin ya?
Şimdi ne yapacağız?
Benim de elim pislendi.
Şimdi ne yapacağız? Şimdi meyve koyalım üstüne birazcık.
Artık şu disko toplarını koyabilir miyiz?
İlk meyve mi koyalım yoksa onlardan mı koyalım? Disco disco.
Disko topu. Disko topu istiyorsun.
Disco disco. Evet.
Tamam, al.
Hayır.
<laughs> Meyve.
Meyve mi koyalım? İlk meyve mi?
İlk.
Meyve mi?
Meyve.
Mi.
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 Mi. Meyve mi?
Yoksa süs mü?
Fark eder mi ki?
Karışık mı koyalım?
Karıştırıp koyalım.
Hayır. Hepsinden koyalım mı?
Hepsini koy.
Koyalım mı?
Koy.
Mı?
Mı işte koy.
Koyalım mı?
Koy.
Ha.
<laughs> Bunlar süs.
Meyve.
Ne?
Meyve. Çilek, muz.
Çilek muz mu önce?
Koyalım mı?
Koy koy. <laughs>
Çok ayıp, görüyorsun ne kadar pis bir insan. Nerede? Ya da ay.
Ay düştü.
Ya da koymasak mı bunlardan?
Aldım. Yeme yeme.
Koymasak mı? <laughs> Koymasak mı?
Koy yeme. Orası tabak.
Böyle şey istedim. Bir çilek bir muz. Bir çilek bir muz.
Koy işte.
Diyorum ki bir çilek bir muz. Bir çilek bir muz.
Bir çilek, bir muz. Yetmez ki.
Yapmayalım mı?
Bence koy üstüne random. At üstüne. <laughs> Göstermem lazım. Evet, mükemmel çilekler, muzlar. Tamam, çok iyi. Çok iyi.
Şimdi süs.
Tuz. <laughs>
Peçete gerekiyor bana ilk önce ya.
Peçete. Tuz anladım.
Süs.
Tuz. <laughs>
Süs.
Sen bunu açamazsın.
Ver bakalım.
Al dene bakayım.
Açamam. Sen aç.
Açayım. Çok açtım. Çok açtım. Dikkat et. Orası tabak değil. Heh, dök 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 dök. Yeterli. Diğer süsü veriyorum. <laughs> Yanlış yer, yanlış yer. İçeri gel, içeri. Ha, çok güzel, çok güzel. Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Bitti mi?
Bitti mi?
Bitti mi?
Aa, şeyimiz vardı. Fış, fış.
Fış mı?
Krem şanti.
Krem şanti.
Aynen.
Dur.
<laughs> Sıkayım mı sana?
<laughs>
Bakalım nasıl olacak. Nerede pasta?
Yapıştır gelsin bacım. Oraya değil.
Nerede bunu sıkma yeri? Ha.
Ne? <laughs> Allah seni kahretsin.
<laughs> Ne olmuyor mu? Ya bana beni yönlendir.
İçeride kal, içeride kal. Tamam yönlendiriyorum.
Döküyorum.
Sık sık sık, dön dön, gel gel gel. Gel gel, hayır hayır, çok gittin. Sonra bana doğru gel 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 gel, tamam tamam. Dur bekle, buraya yakın çekim alacağım.
Kılmıyor bu ya.
Tamam yeter ha. Tamam tamam, yetti yetti.
Tamam mı?
<laughs> Tamam, başka var mı bir şey?
Bence bitti. Şu an her şeyi yaptık değil mi?
Yok. Bitti mi?
Aldı mı bir şey?
Kapıyorum kulaklığı.
Kapa. Açıyorum ben de gözümü artık.
Aç aç. Ay beynim ağrıdı. Bir saattir. <laughs> Keke bak.
Gözlerim çok kötü oldu.
Şunu bir kere daha yakın almak istiyorum. Şaheser. <laughs>
Bence güzel olmuş ya.
Okay.
Kamerayla mı?
<laughs> Ne oldu biliyor musun?
<laughs>
<laughs>
Ne oldu be?
Ben sana spatulayı verdim, tamam. O sırada bu karıştırmayı parmaklıyordum. <laughs> Sonra ben senin elini laks diye krem şantiye koyduğunu gördüm. <laughs> Bu diye güldüm.
Allah kahretmesin seni ya.
Tadım yapalım.
Ben şimdi hiçbir şey göremediğim için ne olduğunu bilemiyorum.
<laughs> Tadım yapalım mı?
Yapalım. Pastamızı keselim.
<laughs> Hadi gel.
Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Ay.
Islanması gerekiyor biraz.
Gerçekten kekin ıslanması lazım. Ben 10 üzerinden
10 veriyorum tabii ki de.
4 veriyorum bize ya. Bu da kek ıslanmadığı için.
Bence iyi. Süsleme desen
<laughs> Meyvelerin yeri çok iyi. <laughs> Burada attın meyveleri buraya.
sanat eseri bence.
Bence başardık. İyi bir yaptık. Ben o kadar beklemiyordum.
Biz yapmayacağız da kim yapacak zaten bunu?
Doğru dedin reis. Böyle bir video çektim. Ben çok güldüm. Ben çok güldüm.
<laughs> Ben gülemedim çok.
Senin böyle etrafa laks laks dalışlarına çok güldüm. Çok eğlendim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala da abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bu mükemmel kekimiz için <laughs> videoya lütfen like atın. Bizi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.